Merhaba arkadaşlar, Star Atlas Akademi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Star Atlas Labs'ta, Sage Labs'ta e, para kazanma yöntemlerinden üçüncüsü olan scanning yani tarama işlemlerini anlatacağım. Videoya geçmeden önce e, videoyu beğenip kan- kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca da açıklamalar kısmına bıraktığım Twitter e, sayfamın linkinden de e, Twitter hesabıma ulaşabilirsiniz. Hmm. Orada Star Atlas'la ilgili güncel e, paylaşımlar yapıyorum. Buna ilave olarak da gene açıklamalar kısmına bırakmış olduğum yüzde on indirimli e, gemi alma linkine tıklarsanız da oradan da indirimli gemilerinizi alabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, scanning ne demek? Adı üstünde tarama. Yani bir şey arama. Nedir o? O da şudur. Mesela benim gemilerim burada. Burada her bir karenin, küçük karelerin hepsinin bir sektör olduğunu söylemiştim. Bu sektörler arasında gezinerek S D U denilen şeyleri bulma işine scanning deniliyor. Yani gidiyorsunuz buralara, geminizi böyle buralara bir yere, işte nereye gitmek istiyorsanız oraya götürüyorsunuz. Ondan sonra orada diyorsunuz burada bu noktayı beğendim ben. Burada scan diyorsunuz ve orada bir e, tarama gerçekleştiriyor. Bu taramanın sonucunda ne çıkıyor? Bu taramanın sonucunda S D U dediğimiz e, materyaller buluyorsunuz. Peki bu S D U ne? Bu S D U da Survey Data Unit e, kelimesinin baş harflerinden oluşturulmuş bir kelime. Şöyle göstereyim S D U'ların ne olduğunu. E, mesela şeye gidelim. Şuna tıklayıp gemimizin olduğu sektöre gidelim. Bakın dün geçen gün e, geçen videoda crafting'i anlatmıştım. Hı. S D U ne işe yarıyor? Orada da kısaca değinmiştim ama bir daha ta şey yapayım, bir daha söyleyeyim. Şimdi bakın, normalde materyalleri e, üretirken başka bir maddeyle, başka veyahut da başka bir ham maddeyle birleştiriyorsunuz. Fakat gemileri üretirken, yani gemileri craft ederken bakın Survey Data Unit diye bir şey var. Bunu da koymanız lazım. Örneğin bu Calico Max Hog'u yapabilmek için şu steel, bunların hepsi materyal. Bunları e, koyuyorsunuz. Ama yetmiyor, bu Survey Data Unit'leri de koymanız lazım. Ve bu Survey Data Unit'lerinin de elde edilmesinin tek yöntemi scan yapmak. Başka türlü bunu yapamıyorsunuz. Veyahut da scan yapmış insanların bulmuş olduğu S D U'ları market, marketplace'ten satın alabilirsiniz. Başka türlü bu Survey Data Unit'lere ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla S D U üretmek önemli bir şey.
Peki bu S D U işlemleriyle ilgili bilmemiz gereken neler? Şu bizim Excel dosyamızı açalım. Buraya ben kaydettim bilinmesi gereken şeyleri. Şimdi arkadaşlar bu S D U'su bulabileceğiniz maksimum bir sektörde bir scan'de bulabileceğiniz maksimum S D U sayısı o filodaki gemilerin e, büyüklük sınıflarıyla alakalı bu mevzu. Örneğin filonuzda X X X small varsa maksimum o scan'de bir tane S D U bulabiliyorsunuz. İşte X small varsa maksimum iki tane bulabiliyorsunuz. Böyle büyüklüğe göre artıyor. Burada bir de şöyle bir matematik var. Bir scan işleminde maksimum on S D U çıkartabiliyorsunuz. Yani bir ne kadar gemileriniz ne kadar büyük olursa olsun bir scan'de hiçbir zaman ondan fazla S D U çıkar, kazanamıyorsunuz, çıkaramıyorsunuz. Bu da bizi şu noktaya götürüyor. Bir filoda işte örneğin beş tane M gemi tutmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü beş tane M de, M gemi de maksimum on S D U getiriyor. on tane X X small gemi de e, maksimum on S D U getiriyor. Ya bu ne oluyor? on tane beşten yani on, beş tane M gemi, işte M gemiler yüz dolar, yüz dolardan pahalı M gemiler. Ee, iki yüz üç yüz dolar neyse, iki yüz dolar olsa beş tanesi bin dolar yapar. bin dolarlık gemiyle de on S D U kazanabiliyorsunuz. on tane X X small gemiyle de X X small şu an beş dolar falan Airbike'lar yanlış hatırlamıyorum. O da elli dolar yapıyor. Dolayısıyla aslında buradaki mekanik şu. Ee, buraya burada gemiler arasındaki farkı, yani fakirle zengin ya fakirle zengin demeyeyim de e, büyük oyuncularla küçük oyuncular, küçük yatırım olan oyuncularla büyük yatırım olan oyuncular arasındaki farkı azaltmaya çalışıyorlar. Mesela bu fark mining'de yok. Mining'de çok büyük gemisi olanlar çok fazla kazanıyorlar. Ee, küçük gemisi olanlar ona göre küçük kazanıyorlar. Ama burada öyle gemiler arasında çok büyük bir fark yok. Dolayısıyla sermayesi olmayan insanların da bu işe daha çok zamanlarını ayırarak e, para kazanmalarının bir yöntemi scanning. Bence de çok mantıklı bir hareket. Çünkü çoğu insan işte benim param yok ki ben oyuna girmeyeyim demek isteyen diyen bir dolu insan scanning'den para kazanabilecekler. Bu da hani şey değil, yani oyuna giriş bariyerini düşüren bir şey. Proje açısından da oldukça olumlu. Yani ne oluyor? Siz bu on puanı şöyle dağıtabilirsiniz. on tane X X small gemi yapabilirsiniz veya beş tane X small yapabilirsiniz. Çünkü X small'dan maksimum iki kazanabildiğiniz için beş taneden maksimum on tane kazanabilirsiniz. Veyahut da üç small yaparsınız, bir tane X small yaparsınız. İşte üç small dokuz yapıyor. Yanına bir tane de X small koydum mu on puan oluyor. Yani çok büyük filo yapmanın hiçbir anlamı yok.
Bu on puan top topla, toparlasanız yeterli. Şimdi bu S D U'ları tarama işi, scanning işi yalnız bedava değil. Şurada yazdım gerekli bilmeniz gereken şeyleri. Birincisi toolkit tüketiyor bu scan işlemi. Toolkit tüketiyor. O yüzden deponuzda toolkit olması lazım. Ben uygulamalı olarak göstereceğim scan işlemi de. Şimdi bir teorik olarak üzerinden bir geçelim. Toolkit tüketimi. Bakın o da şu, ben e, Labs gemi istatistiklerine bu paylaştığım dosyada göstermiştim toolkit'te. Şurada bakın. Scan başına toplam toolkit tutarı. Mesela işte e, Fimbul Airbike'la yaparsanız eğer bir scan'de on tane toolkit götürüyor ve büyüdükçe de gemilerin şeyleri, e, sınıfları da büyüdükçe o artıyor. Küçük gemilerde bu. Filonuz varsa bir hatırlayın onu. Filo oluşturduğunuz zaman şurada da toplam yazıyor. Yani geminizde bir tane airbike, bir tane de unibomba varsa eğer filonuzda o zaman bir taramadan on yedi toolkit harcanıyor. Toolkit işi böyle. Toolkit tüketimi. Ne var? Bir de soğuma var. Bizim şurada bahsettiğimiz soğuma şu. Bu da şu, bir scan yaptıktan sonra ikinci scan'e geçmek için beklemeniz gereken süre. Yani işte airbike'ınız varsa filonuzda sadece ikinci scan için arada elli altı saniye beklemeniz lazım. Şey var, filoda ne oluyor? En fazla olan, yani filonuzda bir airbike varsa, bir tane de unibomba varsa bunlardan büyük olan hangisi ise onu dikkate alıyor. Yani burada büyük olan elli altı olduğu için bu iki bu, bu gemi ve bu gemi varsa elinizde e, bekleme süreniz, yani soğuma süreniz elli altı saniye oluyor. Devam edelim. Ondan sonra ne gerekiyor? Fuel tüketimi gerekiyor. Fuel tüketimini bilmeniz lazım. Şimdi scan yaparken fuel gerekmiyor aslında ama fuel ne için gerekiyor? O da şey, yani yolculuk yapacaksın sonuçta. Şimdi buralarda şey arayacaksınız. E, S D U arayacaksınız. E buradan buraya gitmeniz lazım. E buradan buraya giderken de fuel tüketeceksiniz doğal olarak. E, dolayısıyla fuel tüketeceğiniz için de geminizin veyahut da filonuzun fuel tüketimi ne kadar düşük olsa o kadar iyi. Devam edelim. Fuel deposu. E, bu da neden önemli? O da siz gideceksiniz. Şimdi buradan fuel deponuz ne kadar büyük olursa o kadar uzak mesafeye gitme ihtimaliniz var. Deponuz küçükse hemen şuralarda tıkanacaksınız. Buralara şey yap, buraları geçemeyeceksiniz. E, sizin gibi bir dolu insan olacak. Onlar da buralarda yığılmış olacak. E, çok insanın olduğu yerden size S D U çıkma ihtimali de az olacak. Dolayısıyla yani fuel deponuz ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Devam edelim. Kargo deposu da aynı şekilde, aynı mantıkla. Kargo deposu da keza öyle. Çünkü şeyiniz doldu mu, fuel deponuz doldu mu biliyorsunuz. Gemimizde e, hem şey var, e, fuel için ayrı depomuz var. Bir de kargomuz vardı. Bunu bir daha üzerinden geçeyim.
Starbase'de. Heh. Şimdi fuel'u koydum. Fuel depo ne kadar büyük olsa o kadar iyi ama da sen biraz daha kargo kapasiten kadar daha gene fuel ekleyebilirsin buna. Dolayısıyla bu da ne kadar büyük olsa o kadar uzak mesafeye gitme ihtimaliniz olur. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şu toolkit tablosunu. Şimdi notlarıma bakarken onu fark ettim. Onu da tekrar edeyim. Şimdi bu toolkit tüketiyor dedik ya. Bütün e, her bir scan işlemi için. Bakın bir tanesinde sıfır var. O da şu gemi. O da hangi gemi? Şöyle işaretleyeyim ben. Bakın Visus Opot. Onun da özelliği ne? Data Runner. Bu şu anki çıkmış olan gemilerinden bir tek tek Data Runner bu. Ee, dolayısıyla bu yani bu bir veri arama gemisi. Bunun da özelliği işte bu S D U aramak. Dolayısıyla buna bir güzellik yapılmış bu gemiye istatistiki bakımından. Bu hiç toolkit tüketmiyor scan yapmak için. Onu da özellikle ifade edeyim. Bakın bu Visus Opot güzel bir gemi yani scanning yapacaksanız. Çünkü şeyi de fena değil. Deposu da, fuel deposu da büyük gayet. Ortalaması bakın medium gemileri on altı bin iken bunu yirmi iki binmiş. Ee, başka ne var? E, fuel tüketimi de fena değil ortalamadan. Şu kırmızılar hep o özellik bakımından o sınıf ortalamasından iyi durumda olanlar. Bakın fuel tüketimi ortalamadan daha düşük. Daha az fuel tüketiyor bu gemide kendi şeyine göre. Kendi boyutlarına göre. Evet, başka söyleyeceğimiz birkaç şey kaldı mı? Bunlara dikkat etmeniz lazım scanning yaparken. Şimdi bir tane örnek scanning işlemi yapalım arkadaşlar. Şuna tıklayayım. Heh. Şimdi gemimiz var. Bu bizim meşhur e, yaptığımız gibi. Ne var içinde? Bakalım içindeki. Bir Pierce X dört, bir tane Fimbul Air Bike'ımız var içinde. Bu gemimizin. Fuel'u dolu. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, şey yapacağım için hmm, e, scanning yapacağım için scanning'de toolkit tüketeceği için bu kargoma toolkit ekleyeceğim. Ha bu arada bir önceki örneğimi verirken kargo deposu neden büyük olmalı? İşte toolkit buraya ne kadar çok toolkit yaparsanız o kadar çok scan yapabileceksiniz. Şimdi şey önemli burada arkadaşlar. Şimdi haritaya bir daha şey yapayım. Şimdi burada mevzu scanning'de gene buna değinirim de. Şimdi buralara kadar gittin gittin toolkit'in bitti, ne olacak? Yani bu scanning ile ilgili bunun şey kısmı zor. E, lojistik kısmı zor. Çünkü her seferinde buraya gelip şeyleri toolkit alacaksın. Veyahut da başka bir yerlerde toolkit varsa onu dolduracaksın. E, fuel, fuel'unu doldurman lazım sürekli. Hani bunun mevzusu zorluğu oradan geliyor. Ona göre gemilerinizin fuel'unuzdaki kompozisyonunu ayarlamanız lazım. Ee, şey bir tane örnek yapalım. Şuna bir daha geleyim.
Heh. Ben ne yapacağım şimdi? Bu sürekli toolkit tüketeceği için buraya toolkit'i dolduracağım. Supply cargo diyorum. Kaçmış deposu? altı yüz otuz sekiz. altı yüz otuz sekiz tane toolkit'imi buraya koyuyorum. Koyduk. Bunları biliyorsunuz zaten, anlatmıştım. Ee, kargomuz da doldu. Ne oldu bu durumda? Bakın burası dolu. Ama eklememe gerek yok. Ama o mining için gerekliydi. İster ekleyin ister eklemeyin, çok da önemli değil. Bunun da ayrı zaten deposu olduğu için ekleme veya eklememe çok bir şey fark etmiyor. Şimdi ne yapacağız? Bu artık şeyden ayıracağım, sektörden. Bu arada burada da yapabilirsiniz şeyi. C S S'te de yapabilirsiniz ama orada zaten çok insan olduğu için S D U bulma ihtimali çok düşük. Ben biraz yakın bir yerlere gideyim. Hemen orada yapmaya çalışacağım. Kısa kısa olsun diye. Muhtemelen zaten bir şey çıkmayacak ama ben yani nasıl yapıldığını göstereyim size. Şimdi buna tıklıyorum. Undock diyorum ve hangardan ayrılıyorum. Hangardan ayrılınca nereye gelecekti? Undock Fleets'e gelecek. Bakın geldi buraya. Şimdi scan yapabilmek için Manage Fleet'e gireceğim. Bu mining yaptığım yer aynı zamanda ek-, ekran, o ekran. Bakın şurada sektör scan var. Tamam mı? Ee, gerçi şu an bir ilk önce gidelim de ondan sonra scan yapalım. Şimdi yapmayalım. Şimdi hareket edelim. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Veyahut da şuraya gidelim. Biraz daha uzak olsun. Neyle gidelim? Hızlı olsun. Warp'la gidelim. Warp yapalım oraya. Çünkü zaten gemilerimiz küçük olduğu için çok uzağa gidemiyoruz. Yani maksimum bu iki tane iki A U gidebiliyoruz. Fuel required. Buradan buraya gitmek için onu anlatmıştım gene. Nasıl, ne, nasıl, ne kadar fuel harcayacağını kendiniz elle de hesaplayabilirsiniz. Ama şey, buradan da yazıyor zaten. Subwarp'la gitseydim bakın buradan iki birim gitseydim o zaman on sekiz harcayacaktı. Böyle aynı zamanda da üstünden geçe geçe bir konuları da anlatalım. Hızlı olsun diye ben şunu yapıyorum. Bak şeyde de yirmi saniye warp'la gidersem eğer yirmi saniye, subwarp'la gidersem dört dakika. Onu da warp'la gidelim hemen hızlı hızlı. Şuna warp'ı işaretliyorum. Warp diyorum. D M filosu yola çıktı. Bakın şuradan göreceğim. Harekete bak, hareket ediyor yavaş yavaş. on iki saniye süre geçiyor. O da burada yazıyor. dört. Tamam, gitti. Go to asset location diyorum arkadaşlar. Şimdi oraya varınca ilk yapmamız gereken şey neydi? Hep exit warp diyordu. Yani yolculuğu bitirme tuşu. Ona da bastık.
Deneme filosu şeyden çıktı. Heh, şimdi ne yapacağız? Manage Fleet'e giriyorum. Şimdi burada zaten mining yapamam. Burası çünkü bir sektör değil. Onu da söyleyeyim. Heh. Sektör scan'e geldik. Scan for Survey Data Units. İşte burada yapabilirsin diyor. Onu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Ee, the scan cooldown for this fleet is elli, elli altı second. elli altı saniyeymiş. Bakalım doğru mu? Ee, şuradan yapmıştık. elli altı saniye. Burada ne vardı benim? Bir Airbike'ım vardı. Bir de e, Opal Jet'im yok. Pierce X dördüm vardı. Birisi elli altı, birisi de kırk sekiz. Bunlardan büyük olan filonun değeri oluyor. O da elli altı. O da burada zaten kendisi yazmış elli altı diye. Ne yapacağım şimdi? Start scan'e basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bakın. Hiçbir şey çıkmadı. yüzde bir nokta yedi şans şansın vardı zaten dedi. Hiç de bir şey çıkmadı. Boşa gitti. Bakın altı yüz otuz sekizden altı yüz on dokuza gitti. Şurada da bakın soğuma süresinin geçmesini bekliyoruz. Şu an pasif durumda. Soğuma süresi ne kadardı bu filonun? elli altı saniyede. elli altı saniyenin buradan geçmesini bekliyoruz. O olunca elli altı saniye bu saydığı sayaç bitince, e, yeniden burada scan yapabilirim. Bu sektörde de scan yapabilirim. İstersen başka yere de gidebilirim. Şey ne kadar harcadı? Bakın toolkit harcadım. Ne kadar toolkit harcadım? E, on dokuz. on dokuz tane harcadım. Bakalım on dokuz doğru mu? Toolkit consumption. Şu toolkit tüketimi yani. Bir tane on. Airbike için on. X dört için de dokuz. on ve dokuz, on dokuz tane toolkit harcadım bu işlemin sonucunda. Bana hiçbir şey vermedi ama olmadı. Bu sürekli böyle bunun gibi devam etmeniz gereken bir iş yani. Yani Milli Piyango gibi. Şşt, çıkmaz demeyin, şansınız deneyin gibi. Buradan başka yere gideceksin, oradan başka yere gideceksin, oradan başka yere gideceksin. Tabii lojistiği işi işte buranın biraz karışık. Lojistiğini sağlamanız lazım. Şimdi ben buradan yaparsam gezdim, gezdim, gezdim. Bitti. Ne yapacağım? Geri şeye dönmem lazım. Ee, C S S'ye dönmem lazım. Veyahut da başka bir gezegende, başka bir sektörde benim toolkit'im veyahut da fuel'ım varsa oraya gitmem lazım. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Diyelim on tane filonuz var. Şimdi bunu, bunu yapanlar öyle zaten bir tane iki tane filo ile yapmıyorlar. Böyle on tane alt alta filo yapıyorlar. Onların hepsini gezdiriyorlar. Bakın şu sektör survey'e ilk ana sayfada sektör survey'e gelirseniz eğer, bakın o buradan hızlı hızlı yap, yapma ihtimali imkanınız var. Yani burada on tane filonuz varsa on tanesini alt alta görüyor, gösteriyor. Hangi nerede olursa olsun bu arada. Sadece bu, bu Asset Overview sayfasında bütün şeyleriniz gözüküyor. Sadece tek bir sektördeki değil, bütün sektörlerdeki bütün her şeyiniz gözüküyor.
İşte mesela bu deneme filosu bir neredeymiş? Eksi otuz sekize otuz koordinatlarında. Deposunda altı yüz otuz sekiz toolkit var. Özellikle onu gösteriyor çünkü sektör toolkit ile alakalı olduğu için. Depomda kaç S D U'm var? sıfır. Hiç çıkmamış. En son scan'imdeki çıkma şansım kaçtı? yüzde bir nokta yediymiş orası. Ee, sonucu ne? Failure, başarısız. Buradan istiyorsanız bir daha scan yapabilirsiniz. Veyahut da burada da şu da birisi warp. Buradan warp veyahut da subwarp da yapabilirsiniz. Bu ekran sonradan eklendi arkadaşlar. Burada bütün gemilerinizin, e, şeyini görebiliyorsunuz. İşte filolarınızı burada görüyorsunuz. İşte burada warp, subwarp yapmayı burada görüyorsunuz. Crafting ya süreciniz varsa o bütün craftinglerinizi burada görüyorsunuz. Üretimlerinizi. Sektör survey sayfası da bu. İsterseniz mesela on tane var. Hepsini tek seferde arattırmak, e, tarama yaptırmak için scan all'a basarsanız hepsini tek seferde scan yapar. Ben çok fazla scanning yapmıyorum. Yani birkaç kere yaptım ama biraz böyle bilgisayar başında durmayı gerektiren bir iş. Bir de bunu şey yapanlar var. Nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum ama bu AutoClicker diye bir uygulama var. Bu şey gibi sanırım. Ee, bu Chrome'a işte Phantom eklediğimiz gibi bir eklenti şeklinde ekleniyor herhalde. O da belli bir süreye aralıklarıyla scan'e basıyor herhalde. Ee, ama hileli bir yöntem. Hani ben yapmadım. Hileli bir yöntem olduğunu düşündüğüm için de açıkçası araştırmadım da. Zaten scan'de yapmıyorum dediğim gibi. Ha bu arada scan çok karlı da bir iş. Onu da söyleyeyim yani. Yani yapar zaman ayırırsanız güzel para kazanabilirsiniz. Şimdi size bir araç daha göstereceğim arkadaşlar. Bu yeni, yani bu daha yeni çıktı. Yeni birisi geliştirmiş. Ee, o da şu harita. Bakın bu, bu, bu siteyi daha önceden göstermiştim. Gene açıklamalar kısmına da koyarım. Güzel bir site. Bakın bu sitede her şeyin, her sektördeki scan probability'leri var. Bunlar anlık olarak değişiyor. Onun neye göre belirlendiğini de açıklamadı Star Atlas. Yani bunun için birileri, bazı insanlar kafa yoruyorlar algoritması nasıl çalışıyor diye. Ee, fakat şey değil yani benim bildiğim kadarıyla tam olarak kuralını kimse çözemedi. Bunu ama on-chain olarak almış bu arkadaş. Ee, bunu da herkesle paylaşıyor. Paralı da değil, bedava. Bakın şeye gelince şunu şöyle şey yaparsam eğer, biraz zoomlarsam. Bakın gördünüz mü? Burada ne yüzde kaç onlar gözüküyor. Mesela kırmızılar o olasılığın düşük olduğu, olduğu yerler. Yeşile maviye doğru gittikçe olasılıklar artıyor. Sarı da en fazla olduğu. Sarı var mı mesela hiç? Bakın şu sarı, şuralar sarıya yakın. Bakın yüzde kırk altı burada. yüzde kırk altı, yüzde kırk dokuz. Buraları buna göre sektörlere hedefleyebilirsiniz. Olasılığın çıkma olasılığının fazla olduğu yerlere gelip. Ee, tabii şey de, şeye de bakmanız lazım bir de burada. Mesela şu, şu yüzde on dokuza sağ tıklayıp Query Idle Fleets derseniz, bakın şimdi bu arıyor.
Heh. Bakın bu yüzde on dokuzun etrafında kaç tane filo var, onların sayısı bu. Bakın şurada sekiz tane varmış. Burada bir varmış. Burada bir varmış. Burada bir varmış. Böylelikle hani bir yere gidip gitmeme kararını da bu haritaya bakıp verebilirsiniz. Bu çok güzel bir araç. Bu hani şimdiye kadar herkes böyle körü körüne yapıyordu scan'i. Şimdi daha o probabiliteleri, yani probabilite demek ihtimal, olasılık demek. Onu görerek yapıyorsunuz bu harita üzerinde. Bu haritada anlık güncelleniyor arkadaşlar. Bir de şeyin, bunun çalışma mantığını da anlatayım. Bu şöyle çalışıyor. Bakın şimdi yapıp refresh yapınca heh, şöyle. Bu sayfa ilk başta böyle boş geliyor. Ondan sonra zamanla böyle dolmaya başlıyor. Hani o blockchain'den verileri aldıkça yavaş yavaş ekleniyor. Kapatınca sıfırlanıyor. Yani benim size demin gösterdiğim demin, ha, demin gösterdiğim şu, ben bekledim birazcık da böyle şey oldu. Bütün yerler açıldı. İlk başta böyle başlıyor bakın yavaş bakın şuraya geldi, buraya geldi filan. Bu haritada böyle. Bunu nasıl şey yapıyorsunuz? Nereden ekliyordunuz? Ee, şu buradan mı? Unuttum. Heh, buradan. Şu, şu yuvarlağa tıklıyorsunuz. Oradan sektöre tıklıyorsunuz. Şurada Survey Scans Latest Probability. Bunu şey yaparak da bunu yap, tıkladığınız zaman bu şeyler açılıyor. Bakın şu ne mesela, adam bunun etrafını sarmış. Şurada mesela ne var malzeme? Iron ore. Ha bak bu adamın taktik. Şimdi birazdan taktiklere bahsedeceğim. O da güzel oldu. Şimdi bunu şey yaptım. Ee, şimdi burada insanlar mesela neden bu bunun etrafını sarmış arkadaşlar? Şimdi dedim ya, bu scanning işleminde ne lazım bize? Fuel ve toolkit lazım. Ee, bunlar deponuz küçükse eğer habire buraya gidip gidip gelmeniz lazım. Veyahut da bu gezegenlerde çıkartıyor olmanız lazım bunları. Mesela bakın bu Iron Ore var ya, bu Iron Ore. Iron Ore ne aslında? Anlatayım yani şeyler. E, şu an C S S'e gidelim. Şu crafting meselesine biraz dönüş yapacağım. Starbase Crafting Workshop. Heh. Şimdi bana ne lazım dedik? Toolkit. Bakın toolkit nasıl üretiliyor? Iron'la üretiliyor. Yani demirle üretiliyor. Demir neyle üretiliyor? Demir de iron ore'la üretiliyor. Anladınız mı? Adam yani burada crafting yapıyor. Bu kimse bu. Bak etrafını sarmış. Adam. Burada crafting yapıyor. Nasıl? Geliyor burada toolkit üretiyor. O toolkitleri de scan'de kullanıyor. Veyahut da mesela hidrojen için de aynı şekilde bakın mesela hidrojenin olduğu yer hidrojen. Bakın şurada hidrojen var. Adam şey yapmış burada, sürekli scanning yapıyor.
Ee, böyle bak aynısını burada da yapıyor. Bakın burada da iron ore var. Şunu şey yapayım. Burada da iron ore var. Iron ore'dan iron yapıyor. Iron'dan da toolkit yapıyor adam. Ve onu da scan'de kullanıyor. Böyle böyle stratejiler geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ha, ne olur siz şey yapmak istiyorsunuz. Mesela şurayı çok karlı. İşte ne yapacaksınız buraya? Buraya yakın işte hidrojen var bakın mesela buraya yakın. Burada fuel üreteceksiniz. Burada da fuel depolayacaksınız. Ondan sonra onları da depolayacaksınız. İşte toolkit'i de burada üretip buraya getireceksiniz mesela. İşte burada gemileriniz olacak. Veyahut da buradan her seferinde çünkü gel git zor. Masraflı. Yani elde ettiğiniz S D U'dan elde ettiğiniz karı da orada yol masrafına verirsiniz. Böyle mekanizmalar, orada çıkan kaynakları bilmeniz lazım o yüzden. Bu harita çok verimli. Siz bu arada buralarda da scan yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani eğer Oni'yseniz, şimdi şurası Oni bölgesi ya, şu maviler, şu bölge Oni bölgesi, şu bölge e, Ustur bölgesi. Normalde bu şuradaki sektörlere şey yapamıyorsunuz. Burada mining yapamıyorsunuz ama scan yapabiliyorsunuz buralarda diye biliyorum ama yani çok da anlamlı değil burada scan yapmanız. Çünkü kendi gezegenlerinize çok uzaksınız yani. Buralardan şey yapmanız, toolkit bitti mi toolkit'iniz? Burayı şey yapamazsınız. Geri dönmeniz çok uzak. Veyahut da bu gezegenlere şey yapma, ikmal yapmanız çok zor. Burada, buradan bunlar yapabilir daha kolaylıkla. Ee, scanningle bir de ilgili söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Burası e, çok değişiklik, çok fazla değişikliğin olduğu bir alan. Yani şey yapmak için e, Star Atlas ekibi buranın kurallarını biraz değiştiriyor sık sık. Ee, ama sen sanırım bu en son yaptıkları biraz uzun uzunca bir süredir değiştirmediler bunu. Dolayısıyla sanırım bu son hali. Mesela toolkit harcamalarını on katına çıkarttılar. İlk başta toolkit bunun onda biriydi harcamalar. Onu on katına çıkarttılar. İşte e tabi öyle olunca da S D U fiyatları arttı vesaire vesaire öyle şeyler oldu. Ee, yani biraz oyun alanı gibi burası. Yani böyle kuralları biraz değiş- deneme yanılma yöntemiyle biraz değiştirdiler. Bazı insanların da hoşuna gitmedi tabii kuralların değiştirilmesi ama şu an oturmuş gibi. Tabii bu işlemler bir de ağda çok yük oluşturan işlemler. Çünkü adam her bir, bir dakikada bir tıklıyor. Bir dakikada bir tıklıyor mesela. Bizim elli altı saniye diye ya şeyimiz, e, cooldown'umuz, soğuma süremiz. Burada adam sürekli tıklıyor. Her tıklama bir ağ, ağ bir işlem. E böyle olunca da ağın hani şey Ağın bunu kaldırabiliyor olması lazım ve hani şey de bu. Ee, hani milyonlarca işlem oluyor diye ben şey söylemiştim, ilk videoda mı söylemiştim? Evet, ilk videoda da söylemiştim. Bu Star Atlas hani Solana'daki işlemlerin çok büyük çoğunluğu e, şeyde oluyor diye. Star Atlas yani yüzde on on beş falan, tüm Solana'nın yüzde onu on beşi e, Star Atlas tarafından yapılıyor demiştim. Onun da kaynağı bu scanning işlemleri aslında daha çok. Söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yani bununla ilgili stratejiler üretilebilir. Ben ileride onunla ilgili belki bir video çekebilirim. Son olarak kanalıma abone olup e, videoyu da beğenirseniz sevinirim. E, açıklamalar kısmına Twitter hesabımı da bıraktım. Oradan güncel e, paylaşımlar yapıyorum Star Atlas'a ilişkin. Ayrıca da yüzde on indirimli gemi alma linkimi de yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.